İki çocuk bir odayı paylaşırken genelde ilk akla gelen ranzadır. Ama kabul edelim, alt ranzada uyumak çoğu zaman dar gelir. Peki ya iki yatağı yan yana koymak? Bu durumda dolap, masa veya depolama alanına yer kalmaz. Üstelik güzel cumba penceresi işe yaramaz. Sadece toz tutar. Ama işte daha iyi bir fikir. Kademeli bir ranza. Üst yatağı alt yatağın tam üstüne değil, kaydırarak yerleştirin. Böylece her iki yatak da ferah ve havadar olur. Artık sıkışıklık hissi yok. Üst yatağa yumuşak dolgu ve güvenlik barı ekleyin. Şimdi cumba penceresine bakın. Neden onu basamaklı bir köşe platformuna çevirmeyelim? Çocuklar için güvenli bir tırmanma alanı ve eşya saklama yeri olur. Üst yatağın altına iki çekmeli gardırop yerleştirin. Geniş, kullanışlı ve çocukların erişimi kolay olur. Alt yatağın altına tekerlekli büyük bir çekmece koyun. İki yanda ince dolaplar, ortada uzun bir çalışma masası ekleyin. Akıllı düzen, küçük odayı bile geniş ve işlevsel kılar.